According to the speech bubble above, which of the following is Melanie? Yukarıdaki konuşma balonuna göre aşağıdakilerden hangisi Melanie'dir? I take care of the pet after school. Okuldan sonra evcil hayvan bakımı yapıyorum. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. According to the pictures above, Jesse at 5 past 8. Yukarıdaki fotoğraflara göre Jesse 8'i 5 geçe ne yapıyor? Yukarıdaki görsellere bakalım. Jesse'nin rutinlerini gösteriyor. 8'i 5 geçe olan görsel otobüse gittiğinde, yani C şıkkındaki gets on school bus, yani okul otobüsüne gittiğini gösteren seçenektir. Yani C şıkkı doğru şıkkımızdır. According to the graph above, after school. Yukarıdaki grafiğe göre okul sonrası ne yapıldığını aşağıdaki uygun seçeneklerden bulacağız. The graph below shows daily routines of the students in 5B after school. Aşağıdaki grafik 5B sınıfı öğrencilerin okul sonrası günlük rutinini göstermektedir diyor. Baktığımızda running errands, görev yapmak, watching TV, televizyon izlemek, taking a nap, uyumak, playing with friends, arkadaşlarla oynamak. A şıkkına baktığımızda playing with friends is students' favorite activity demiş. Yani arkadaşlarıyla oynamak öğrencilerin en sevdiği aktivitedir. Bakıyoruz grafiğe. Evet, en yüksek grafikte yer alan arkadaşlarla oyun oynamak doğru. B şıkkına baktığımızda four students don't run an errand. 4 öğrenci ev işlerini yapmadı diyor. Bakıyoruz. Hayır, 4 öğrenci ev işlerini, yani günlük görevlerini yerine getirmiş. Yanlış. C şıkkına baktığımızda two students don't sleep. 2 öğrenci uyumadı diyor. Bakıyoruz grafiğimize yine. 2 öğrenci uyumuş. Bu da yanlış. D şıkkına baktığımızda all students watch TV. Tüm öğrenciler televizyon izler dediğine göre bakıyoruz. Grafikte tüm öğrenciler izlemiyor. Sadece 8 öğrenci izlemekte. Bu da yanlış. Doğru şıkkımız A seçeneğidir. Which of the following does not complete the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlamaz? Diyalogumuza baktığımızda I have a project about teenagers' routines. Can I ask you some questions, Cindy demiş. Yani burada gençlerin rutinleri hakkında bir projem var. Sana birkaç soru sorabilir miyim Cindy demiş. Cevap olarak Cindy ise yes of course, yani demiş ki evet tabii ki. Sonrasında Jason yine what do you do after school, yani okuldan sonra ne yaparsın diye bir soruda bulunmuş. Ve Cindy cevap olarak aşağıdakilerden baktığımızda I attend dance course, yani dans kursuna katılıyorum diyebilir. Diğer sorumuza geçtiğimizde what time do you arrive home? Evden ne zaman ayrılıyorsun demiş. Cevap olarak at 5:30 diyebilir. Do you study before dinner? Akşam yemeğinden önce ders çalışır mısın diye sormuş. Buna da cevap olarak yes I do diyebilir. Thanks for your answer. Cevapların için teşekkür ederim demiş. You are welcome, rica ederim demiş. Buraya baktığımızda D seçeneğimiz doğru şıkkımızdır.
According to the speech bubble above, which course can Kevin join? Yukarıdaki konuşma balonuna göre Kevin hangi kursa katılabilir? Hello, I'm Kevin. I want to attend a course at school. My lessons finish at 3 o'clock on weekdays. I don't like playing a musical instrument. I have swimming course on Saturday morning. Merhaba, ben Kevin. Okulda bir kursa katılmak istiyorum. Derslerim hafta içi saat 3'te bitiyor. Müzik enstrümanı çalmayı sevmiyorum. Cumartesi sabah yüzme kursum var. Yukarıdaki okul kurslarına baktığımızda piyano kursunu eliyoruz çünkü Kevin müzik enstrümanı çalmayı sevmiyormuş. Sonrasında okulu 3'te bitiyormuş. Hafta içi Monday pazartesi olduğu için ve 3.30'da bittiği için bu elimizde kalabilir. Dans kursu hafta sonu, fakat hafta sonu sabah yüzme kursu varmış. Bu yüzden dans kursunu da eliyoruz. Drama kursu çarşamba günü saat 1'i 10 geçe. Ancak Kevin'in okulu hafta içi saat 3'te bittiği için buna da katılamıyor. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Yani satranç kursuna katılabilir Kevin. Which sentence should we change to make the correct order? Doğru sıralama olabilmesi için hangisinin yerlerini değiştirmek zorundayız? Birinci, I get up early and have breakfast. Erken kalkarım ve kahvaltı yaparım diyor. İkinci, I take the school bus every morning. Her sabah okul otobüsüne binerim diyor. Üçüncü, I have a snack and do my homework. Atıştırırım, ödevlerimi yaparım diyor. Dördüncü, I get back home at 3:15. 3 çeyrekte eve dönerim diyor. Eğer ki üçüncü ve dördüncüyü değiştirirsek doğru sıralama olur. Çünkü ilk önce eve 3 çeyrekte dönecek ve sonrasında atıştırmalık yiyip sonrasında ödevini yapacak. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. According to the table above, runs an errand at home after school. Yukarıdaki tabloya göre okul sonrasında ev işlerini yapan kişiyi bulmamızı istiyor boşlukta. The table below shows Buse and her friends after school activities. Tablo Buse ve arkadaşlarının okul sonrası aktivitelerini gösteriyormuş. Tabloya baktığımızda ev işlerini yapan kişi Emil olarak gözükmekte. Bu yüzden doğru şıkkımız B şıkkıdır. According to the speech bubbles above, how many of them talk about a routine activity in the evening? Yukarıdaki konuşma balonlarına göre kaç kişi akşam rutininden bahsediyor diye sormuş soruda bize. İlk cümlemizi okuduğumuzda I get up at 7:30, 7.30'da kalkıyorum demiş. Bu akşam aktivitesi değil. I have dinner with my parents at 7 o'clock. 7'de ailemle akşam yemeği yiyorum demiş. Evet, bu bir akşam rutinidir. I leave school at 3:15. 3'ü çeyrek geçe okuldan çıkıyorum. Bu da bir akşam aktivitesi değil. I write my diary before sleeping. Uyumadan önce günlüğümü yazıyorum. Bu bir akşam rutinidir. Evet, bu yüzden iki kişi, yani doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Which of the following matching is not correct according to the text above? Yukarıdaki metne göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Hello, I'm Helen. I love Fridays because it's the last day of school. I wake up at 7:30 and I have a big breakfast. I leave home at 20 past 8. My lesson starts at 10 to 9. I go to school by bike. I have 6 classes. I have lunch at school at 10 past 12. I take the drama course after school. I attend this course on Wednesday too. I meet my friends and we play in the park. I arrive home at 5:30. I have a rest and then I help my mom in the kitchen. I have dinner with my parents at 7 o'clock. I watch a film and then I read a book. I write my diary and I go to bed at 11 o'clock. Merhaba, ben Helen. Cuma günlerini seviyorum çünkü okulun son günü. Saat 7.30'da uyanırım ve büyük bir kahvaltı yaparım. Saat 8'i 20 geçe evden çıkarım. Derslerim saat 9'u 10 geçe başlar. Okula bisikletle giderim. 6 dersim vardır. Saat 12:10 geçe okulda öğle yemeği yerim. Okuldan sonra drama kursuna giderim. Bu kursa çarşamba günleri de katılırım. Arkadaşlarımla buluşurum ve parkta oyun oynarız. Eve saat 5.30'da varırım. Dinlenirim, sonra mutfakta anneme yardım ederim. Saat 7'de ailemle akşam yemeği yerim. Bir film izlerim ve sonra kitap okurum. Günlüğümü yazarım ve saat 11'de yatarım. Seçeneklerimize baktığımızda saat eşleştirmesiyle görsel eşleştirilmesi yanlış olan şıkkımız C şıkkıdır. According to the text above, which of the following is not correct? Verilen metne göre hangisi doğru değildir diye soruyor. Hello, I'm Helen. I love Fridays because it's the last day of school. I wake up at 7:30 and I have a big breakfast. I leave home at 20 past 8. My lesson starts at 10 to 9. I go to school by bike. I have 6 classes. I have lunch at school at 10 past 12. I take the drama course after school. I attend this course on Wednesday too. I meet my friends and we play in the park. I arrive home at 5:30. I have a rest and then I help my mom in the kitchen. I have dinner with my parents at 7 o'clock. I watch a film and then I read a book. I write my diary and I go to bed at 11 o'clock. Merhaba, ben Helen. Cuma günlerini seviyorum. Çünkü okulun son günü. Saat 7.30'da uyanırım ve büyük bir kahvaltı yaparım. Saat 8.20'de evden çıkarım. Derslerim saat 9'u 10 geçe başlar. Okula bisikletle giderim. 6 dersim vardır. Saat 12:10 geçe okulda öğle yemeği yerim. Okuldan sonra drama kursuna giderim. Bu kursa çarşamba günleri de katılırım. Arkadaşlarımla buluşurum ve parkta oyun oynarız. Eve saat 5.30'da varırım. Dinlenirim, sonra mutfakta anneme yardım ederim. Saat 7'de ailemle akşam yemeği yerim. Bir film izlerim ve sonra kitap okurum. Günlüğümü yazarım ve saat 11'de yatarım.
A şıkkına baktığımızda Helen takes drama course on Wednesday and Friday diyor. Yani Helen drama kursuna çarşamba ve cuma günleri gider diyor. Doğrudur. B şıkkına baktığımızda Helen plays with her friends before going home on Friday. Helen cuma günü eve gitmeden önce arkadaşları oyun oynar diyor. Doğru. C şıkkında Helen doesn't do her homework on Friday. Yani Helen cuma günü ödevlerini yapmaz diyor. Saydığı aktivitelerden dolayı ödevini yapmadığını çıkarımına varabiliriz. Doğru. Helen doesn't run errands at home on Friday. Helen cuma günü evde iş yapmaz diyor. Yanlış, yapıyor. Annesine mutfakta yardım ediyor. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.